Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün P U B G Mobile U C hilesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle açıklama kısmına verdiğim linke tıklıyoruz. Açılan sayfada sizden kullanıcı adınız, hangi platformda oynadığınız, istediğiniz U C ve B P miktarını istiyor. Onları teker teker giriyoruz. Öncelikle oyunda kullandığımız kullanıcı ismimizi ku-, giriyoruz. Ben bilgisayarda oynadığım için P C seçiyorum. Siz hangi telefonda veya bilgisayarda şey yapıyorsanız onu seçin. U C miktarı önerilen elli bini seçiyoruz. B P miktarı önerilen on bini seçiyoruz. Burada kesinlikle ban korumasını, e, açmayı unutmayın. Yoksa banlanırsınız. Bunu da açıyoruz ve gönderimi başlat diyoruz. Adınızdan eminseniz, adınızı yazdığınız adından eminseniz evet'e tıklıyoruz. Burada gönderim işlemi tamamlanıyor. Biraz burada bekliyoruz. Şimdi onaylama, e, işlemleri başladı. Burada tamam'a tıklıyoruz. Açılan sayfada reklam onayları teker teker yapıyoruz. Öncelikle reklam onayı birde siteye gitmek için tıkla butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada en üstteki sayfayı açıyoruz. Burada yaklaşık bir dakika dolanıyoruz. Sistemin sizi bot olmadığını algılaması lazım. Yoksa U C ve B P, e, yatmayacaktır. Böyle dolaştıktan sonra yaklaşık bir dakika sonra yukarıdaki reklama tıklıyoruz. Bu tıkladığımız reklamda da yaklaşık yarım dakika dolaşırsak bot olmadığımız anlaşılıyor. Yaklaşık yarım dakika geçti. Bu sayfayı kapatıyoruz. İlk onay tamamlanmıştır. Şimdi ikinci reklam onayına geliyoruz. Yine siteye gitmek için tıklayı yapıyoruz. En üstteki sayfayı tıklıyoruz. Burada da yine önceki onayda olduğu gibi bir dakika dolaşıyoruz. Dolaştıktan sonra yine reklama tıklıyoruz. Burada da bir yarım dakika öncekinde olduğu gibi dolaşıyoruz.
İkinci reklam onayını da tamamladı. Üçüncü reklam onayını da ilk ikisinde olduğu gibi aynı işlemleri yapıyoruz. Burada açılan sayfada yaklaşık bir dakika dolaşıyoruz. Açılan reklama tıklıyoruz. Burada açılan tek reklamda da yaklaşık yarım dakika geçirdikten sonra onayınız tamamlanıyor. Üçüncü onaylama adımı da tamamlandı. Yalnız unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Hile paneli zaman zaman güncellendiğinden dolayı siteler değişebiliyor. Doğrulama panelinde hangi site varsa ona tıklayıp adımları tamamlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra yaklaşık bir veya üç saat sonra e, oyununuzda B P ve U C yatıyor. üç saat so- geçtikten sonra oyuna girdiğimizde U C'lerin hesaba yattığını görüyoruz. Görüldüğü üzere hilemiz yüzde yüz çalışıyor. Yorum yazarak ve beğenerek bizlere destek olabilir. Ayrıca aranızda yapamayanlar da olursa yorum yazarlarsa yardımcı olmaya çalışırız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak en güncel videoları ilk sizler izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.